Evet, adayımız e, L park için e, yirmi beş metre geri geri ve L park için şeridine girdi. Çizgi ile kaldırım arasında düz bir şekilde gidiyor. Çizgiden dışarı taşmayacak. E, kaldırıma da değdirmeyecek. Her iki aynasını, sol ve sağ aynasını kullanarak en son sokağın köşesinde arka tekerleklerini sokak köşesinde kaldırımını getirerek duracak. Ve burada direksiyonunu tam sağ yaparak yavaş yavaş geri geri sokağın içerisinde L parkını girecek. Tabii öbür e, sol aynadan da arkasına dikkat ederek sokağın içerisine girip tekerleklerini de düzeltecek. Tekerleklerini düzelttikten sonra da yavaş yavaş sokak içerisindeki iki çizgi arasında girecek ve L parkını bitirmiş oluyor.